Selamlar, merhabalar benim değerli takipçilerim, benim kanalımın yeni misafirleri. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün biz çoktan istenilen ve çoktan beri beklenen bir videoyla karşınızdayız. Evet, istenmeyen tüyler. Ay bu tüyler yok mu? Tüylerden kurtulmanın yolu var arkadaşlar. Ve hem de sağlıklı hem de acıtmadan, hiç lazere, başka bir yere gitmeden muhteşem bir şekilde evde kendimiz hazırlayıp yapıp ve istenmeyen tüylerden, ayaklar, bacaktaki tüyler, parmaklardaki tüyler, kollarımızdaki, koltuk altı, özel bölgesi ve yüzdeki istenmeyen tüylerden çok kolayca kurtulabiliriz. Evet, siz tarifi izleyiniz. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, alalım tüy dökücü sprey kremimizi veya tüy dökücü kremi. Hiç fark etmez. Ben spreyle denedim. Şimdi öncelikle cildimizi hazırlıyoruz. Spreyi tavsiyem öncelikle e, direkt cildinize uygulamayın. Ondan önce tabii ki de bebek pudrası kullanacağız. Mutlaka bunu kullanın çünkü cildimizi korumak amaçlı. Tüylerim bayağı uzamış ve benim tüylerim bu uygulamayı kullandıktan sonra arkadaşlar dört beş ayda ancak bu şekilde uzuyor. Şimdi de göstereyim sizlere. Evet, bebek pudrasını uyguladık. Ondan sonra alıyoruz spreyimizi, beş santimetre uzaklıktan sıkıyoruz. Çok kalın uygulamamıza gerek yoktur. Bu şekilde yeterlidir. beş veya yedi dakika bekleyelim. Tam tamına yedi dakika tuttum. Şimdi de alalım plastik spatulayı ve tüyleri büyüme yönüne ters yöne çekelim. Bu şekilde kremini almaya başlıyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar çok çok kolay, çok basit bir şekilde tüyleri alabiliriz, yok edebiliriz ve bundan sonraki işlemi de göstereceğim. Tamamen yok olmasına yardımcı olacak bir yöntemdir. Kremi aldıktan sonra şimdi de suyla bir güzel durulayalım. Gidecektir zaten. Evet, bakın arkadaşlar. Suyla duruladıktan sonra tüy müy hiçbir şey kalmadı. Hepsi tamamen gitmiş oldu. Şimdi de gelelim asıl bizim püf noktamıza. Bir aloe vera e, dalını alalım ve şu diken taraflarını keselim. Şöyle ortadan ikiye bölüp açalım. Tam jeli çıksın ortaya. Tüyleri döktükten sonra, kremi temizleyip duruladıktan sonra cildi kuruluyoruz. Ondan sonra alıp aloe vera jelimizi sürüyoruz arkadaşlar. Bu işlemi mutlaka mutlaka yapmalıyız. Aloe vera jeli arkadaşlar, e, öncelikle cildimizde e, kızarıklık yapmaz, antibakteriyeldir ve muhteşem daha bir özelliği tüylerin sonra çıkışını engeller arkadaşlar. Bu şekilde tüylerin çıkışını yavaşlatır, yok eder, köküne siner ve kökünden tüylerin çıkışını yok eder arkadaşlar. Ve yavaş yavaş bu şekilde üç dört prosedürden sonra zaten bunu, bu işlemi yaparsanız da ayda bir yaparız. Ee, ben bu işlemi çoktan beri yaptığım için, tıraş hiç kullanmadığım için, tıraş makinesi hiç kullanmadığım için arkadaşlar inanın ki altı ayda beş ayda bir yapıyorum. Siz de yavaş yavaş bu şekilde dönüştürebilirsiniz tüylerin uzamasını. Ama mutlaka ve mutlaka aloe vera jeli uygulayalım. Bu işlem bittikten sonra cildi muhteşem bir şekilde e, nemlendiriyor, antibakteriyeldir ve Tüylerin sonra uzamasını da engelliyor arkadaşlar. Aloe vera jelini tabi böyle tazesini de kullanabiliriz. Alıp kesip eğer evde saksıda hazır varsa. Veya şöyle hazır yapılmış aloe vera jelini yapan yüzde doksan dokuz doğal olan jeller var. Bunlardan alabilirsiniz. Bu şekilde oluyor, bu şekilde oluyor. Veya daha da en iyisi önceden benim hazırladığım gibi aloe vera jelini alalım. Buzdolabında bekletiyoruz ya hazırlayıp ve bu aloe vera doğal aloe vera'dan alınmış aloe vera jelidir. Evde kendimiz hazırladığımız aloe vera jelini de uygulayabiliriz. Göre-, göreceksiniz, çok çok memnun olacaksınız. Muhteşem bir, e, yöntemdir ve aynı zamanda da arkadaşlar alerji de yapmaz. Alerji yönelik cildiniz varsa da, e, şimdi tıraş olduktan sonraki sivilceler, kızarıklıklar, alerjiler onların hiçbiri olmayacak ve tüyler gerçekten zamanla muhteşem bir şekilde azalacaktır arkadaşlar. Evet. Ben bu tüylerle az uğraşmadım. Ben on sene güzellik uzmanı olarak ve özellikle ağda uzmanı olarak on sene çalıştım. Ben bu konuyu öyle bir didik didik didik, e, inceledim. İnce ince inceledim ve ondan sonra demek istediğim şu arkadaşlar. Evet, hiçbir zaman tıraş olmayınız. Tıraşı unutunuz. Ee, özellikle hanımlar. Tıraş bizim için değildir. Tıraşı bırakın, erkekler sakal tıraşı falan olsunlar. Ama hanımlar ve erkekler de, bay-, beyler de, e, kollardaki, vücuttaki tüyleri alırken tıraş yapmayınız arkadaşlar. Tıraş yerine bu gösterdiğim yöntemi kullanarak kolayca şekilde tüyleri ar-, tüylerden arındıra, arınabiliriz, vücudumuzu arındırabiliriz. Tüyleri azaltabiliriz ve tamamen de yok edebiliriz. Ama zamanla olacak tabii ki. O bir yaptım, iki yaptım, üç yaptım de-, derken olmaz. O işlem zamanla azalacak tüyler, zamanla incelecek o sert sert olan tüyler. Ondan sonra yavaş yavaş azalıp azalıp artık bu prosedürü benim gibi dört beş ayda bir yap-, yapacak şekilde de gelebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Sorularınızı yine yorumlar kısmında yazınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.